İnkılap tarihi birinci şeye bakıyoruz. Buna göre Mustafa Kemal'in ailesiyle ilgili olarak 1, 2, 3 yargılarının hangilerine ulaşılabilir demiş. Mustafa Kemal'in annesinden, babasından, ailesinin mesleğinden, geldiği kökeninden bunlardan bahsetmiş. Öncüllere bakıyorum. 1. Anadolu'dan Rumeli'ye göç etmiş. 2. Babası farklı iş kollarında çalışmış. Evet. 3. Mustafa Kemal'in annesi babası Anadolu'da doğmuştur demiş. Anadolu'da doğmamış, Selanik yerlerindendir diyor. Baktığımız zaman Anadolu'da doğmadığını da anlıyoruz. 1 ile 2 doğru. Üçüncü öncül yok. Birinci cevabı Bursa. İkinci soruya bakalım. Verilen bilgilere bakılarak aşağıdaki hangisine ulaşılamaz demiş. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde sonra Manastır Askeri İdadisi'ne girdi. Ömer Naci ile arkadaşlık etti. Hitabet Edebiyat Sergisi'nde rol oynadı. Ali Fethi Okyar burada öğrenciydi. Aynı zamanda yabancı dil öğrenimi ihmal etmiyor. Yaz aylarında da Fransızca dersleri alıyordu demiş. Buradan hangisine ulaşıyor? Okul arkadaşları Mustafa Kemal etkilemiştir. Evet, Fethi Okyar ve Ömer Naci'nin etkilediğini biliyoruz. Birden fazla dil bilmektedir. Evet, Fransızca dersleri alıyor. Farklı şehirlerde eğitim almış. Evet, Manastır Askeri İdadisi, Selanik Askeri Rüştiyesi diyor. İki farklı şehir burada ön planda ama ülke sorunuyla yakından ilgilenmiştir. Bununla alakalı bir şey burada yok. İkinci cevabı Adana diyebiliriz. Üçe bakalım. Verilen gelişmeler aşağıdaki fikir akımlarının hangisiyle ilişkilendirilebilir? Tanzimat Fermanı ile Osmanlı tebaasından bahsetmiş. Osmanlı vatandaşlarına tanınan haklarla Müslüman ve gayrimüslim Osmanlı vatandaşları eşit hale getirmeye çalışıldı. Tanzimat fikri başlı başına Osmanlıcılık düşüncesinin etkisidir. Haliyle cevabımız, üçüncü soru cevabı Bursa diyebiliriz. Dörde bakalım. Mustafa Kemal'in askerlik hayatının kronolojisi verilmiş. Tabloya bakarak hangi yorumlar yapılabilir demiş. Farklı askeri görevlerde bulunmuş. Evet, farklı farklı görevler burada görebiliyorsunuz. Osmanlı toprakları dışında görevde bulunmuştur. Evet, Sofya olduğu gibi. Birinci Dünya Savaşı'nda birden fazla cephede görev almıştır. Evet, hem askeri görevlerde hem mali görevlerde, mali görevle alakalı bir şey yok. Bu soruda hangileri yapılabilir demiş. Burada hangisi yapılamaz diye soracakmış soruyu muhtemelen. Soruda hata var. Hangisi yapılamaz diye sorarsa cevap Denizli olur. Ama hangileri yapılabilir derse A, B ve C şıklarının doğru olması gerekir gördüğümüz soruda. 5'e bakıyoruz. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili 1, 2, 3 yerlerin hangileri söylenebilir demiş. Bulgarya Hastanesi'ne gelip başı kalpaklı Bulgar köylü salondan dışarı çıkan istenince Beni buradan kovma yüklerini nereden buluyorsunuz? Bulgaristan benim alnımın teriyle doluyor. Onu koruyan da benim. İşte ben de Türk örgüsünün böyle olmasını istiyorum diyecekti. Hakkını arayan kişilerin olması gerektiğini savunmuş. Evet. Yaşadığı olaylardan etkilenmiş. Evet. Tanık olduğu olaylar onun hayatına yansımıştır diyor. Bütün bunlara baktığımızda burada bu üçüncünün de doğru olduğunu görüyoruz. Yani 5'in cevabı Denizli olmuş oluyor. 6'ya bakalım. Atatürk anlatıyor demiş. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri söylenebilir demiş. Şimdi bir makaleden bahsetmiş. Burada memleket için neyse onu söylemesinden bahsetmiş. Vatanseverlik ön planda söylemler var. Eleştirel bakış açısı var. Kararlılık yine var. Haliyle 1, 2, 3 oluyor cevabımız Denizli. 7'ye bakalım. Verilen haritaya bakarak hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı birçok kıtada farklı ülkelerle komşudur. Evet. Buradan anlıyoruz. Avrupa, Anadolu yani Asya'da, burası da Afrika. Dönemin en güçlü donanmasına sahip. Hayır, böyle bir şeye ulaşamayız. Birçok adaya sahip. Evet, burada adalar görebiliyoruz. 1 ve 3 deriz. 7. cevabı Ceyhan. 8'e bakalım. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili 1, 2, 3 ifadeden hangilerine ulaşılabilir demiş. Ziya Gökalp, Ömer Naci, Namık Kemal, Tarih öğretmeni Tevfik Bey'den ve şair Tevfik Bey'den etkilenmiş. Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau, Voltaire gibi Fransız devrimi düşüncelerinden etkilenmiş demiş. Bir farklı kişilerden etkilenmiş, doğrudur. Döneminden yaşanan olaylara duyarsız kalmamış, doğru. Düşünce yapısının şekillenmesi birçok düşünce insanı etkili olmuştur, doğrudur. 8. cevabı böylelikle Denizli olmuş oldu. 9'a bakalım. Buna göre sanayi inkılabı ile ilgili olarak ifadelerin hangilerine ulaşılabilir? 1, 2, 3'ten bakarsak. Şimdi Osmanlı'da işsizliğin arttığını, sanayi inkılabı sonucunda Osmanlı'nın yaşadığı ekonomik zorluklardan bahseden bir metin var burada. Avrupalı devletlerin Osmanlı'nın içlerine karıştığını, kapitülasyonlarla Osmanlı'yı ne kadar zora soktuğundan bahsetmiş. Mali olarak olumsuz etkilenmiştir. Doğrudur. Avrupa devletler farklı alanları öne sürerek Osmanlı'ya müdahale etmiştir. Doğrudur. Avrupalıların yaptığı faaliyetler Osmanlı'nın tam bağımsız ilkesiyle çelişmektedir. Tabii ki çelişiyor. 1, 2, 3 yani cevabımız Denizli olmuş oluyor. 10. soruya bakalım. Eğitim hayatıyla ilgili bilgiler verilmiş.
Anne babası eğitim hayatında hemfikirler. Hayır, değiller. O yüzden mahalle mektebi ve Şemsi Efendi okulu ikisine birden gitti. Birini bırakıp diğerine geçti sonra. Farklı şeylerde eğitim almıştır. Doğrudur. Manastır, Selanik, İstanbul gibi. Farklı ders programlarına sahip okullarda eğitim almıştır. Evet, Mülkiye, sonra askeri üçte gibi. 2 ve 3 bunun cevabı. 10. sorunun cevabı Bursa diyebiliriz. Şimdi dinin sorularına geçelim. Birinci soruda baktığımızda kaderle ilgili tanımlardan hangisi doğrudur demiş. Kader her şeyin Cenab-ı Hak tarafından önceden belirlenmiştir. Bu doğru. İnsanın geleceği bilmesi hayır. Allah'ın kainattaki güç ve kuvveti hayır. Elinden geleni yapıp gerisini Allah'a bu tevekküldür. Cevap, birinci soru cevabı Adana'dır deriz. İkiye bakalım. Selim öğretmen öğrencilerinin cüz'i irade örnek vermelerini ister. Anne babamız, dinimiz, Antalya'ya tatile gitmemiz. Cüz'i irade kişinin kendi iradesidir. Dinimiz ve anne babamız kısmında baktığımızda anne babamızı insan kendisi seçemez. Bu yüzden bu külli irade diyebiliriz. Cüz'i değil, külli iradedir. Dinini insan kendisi seçebilir. Antalya tatile gitmesi de kendisi seçebilir. Elif ve Fevzi olacak cevap. İkinci sorunun cevabı Ceyhan olmuş oluyor. Üçe bakalım. Kaza ve kader olarak ayırmamız gerekirse hangileri kaza ve kaderdir demiş. Başımıza gelen şeylerin Allah katından önceden planlanması kader. Allah katından planlanmalarının vakti gelince bulunması kaza. Kişinin eceli gelince ölmesi kaza. Yağmurun yağması için bulutların oluşması demiş. Burada da kader deriz. Üçüncü sorunun cevabı Bursa olmuş olur. Dörde bakıyoruz. İnsan iradesi ve kaderle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Evren yasaları insanı doğrudan ilgilendirir. Bu nedenle insan bu yasaları dikkate alıp önlem almalıdır. Doğrudur. Kişi iyi beslenmeli, sigara, alkol, uyuşturucudan uzak durmalı. Doğrudur. Her şeyin nasip meselesi olduğunu bilmeli ve sürekli emek sarf edilmemelidir. Bu sıkıntılı sanki. Geçimi sağlamak için tabiatı zararların işin peşinden koşmalıdır. Doğrudur. 4 Ceyhan emek sarf etmemek konusunda bir yönelim söz konusu değil. Emek sarf etmeyi aksine ön plana koyar İslam dini. Levhadaki nasihatte kader ve takdir ilahinin daha çok hangi yönüne vurgu yapılır? Kadere yaslanan gam ve kederden kurtulur.
Kadere iman eden insan bu inancı cennetle alakalı bir şey yok. İnsanın yaşadığı dert ve kederler onu kadere isyan etmesine sebep olur. İnsan kadere ne kadar kuvvetli inanırsa yaşadığı sorunun üstünden daha kolay gelir. Kadere inanan insan inanmaya göre günlük hayatında çok daha başarılı olur. Başarıyla alakalı bir şey yok. Burada kadere inanan insanın sorunun üstesinden daha kolay geleceğinden bahsediyor. Beşinci sorunun cevabı haliyle Ceyhan oluyor. Altıya bakalım. Yasalardan bahsetmiş. Burada toplumsal yasalar olduğunu, milletlerin başından geçtiği için toplumsal yasalar. Rüzgardan bahsedilmiş, rüzgardan aşılayıcı demiş. Aşılayıcı dediği için burada biyolojik yasa söz konusu. Güneş ve ay ise fiziksel yasa deriz. Altıncı sorunun cevabı Bursa olmuş oluyor. 7'ye bakalım. Güneş, ay ve yıldızlar belli bir nizam için yaratılmış. Hangi yönle yapılmıştır? Belli bir ölçüyle, nizam düzen demektir. C şıkkında Allah her şeyi belli bir ölçüyle yaratmıştır diyor. Cevap Ceyhan. 8'e bakalım. Verilen bilgilerin hangisi ve hangileri kainatta her şeyin bir denge ve uyum yaratıldığını işarettir? Yer çekimi, dünyanın hem kendi etrafında hem güneşin etrafında dönmesi, mevsimin arda arda gelmesi, insan için 6 ayda bir hücrelerin yenilenmesi. Baktığımızda hepsi bir düzen söz konusu, hepsinde bir düzen söz konusu. Yani cevap Denizli olmuş oldu. 9'a bakalım. Hangisi sorunun cevabı yoktur? Allah'ın her şeyi bilmesine verilen ad, ilm sıfatı, seçme tercih hakkı, karar verme, irade, doğru ve yanlış ayırt etme gücü, baskı altında kalmadan istediğini yapma hakkı demiş. Burada baktığımız zaman baskı altında kalmadan istediğini yapma hakkı diye bir şey burada geçerli değil. 9. sorunun cevabı Denizli olmuş oluyor. Ona bakalım. Bir yazışma vermiş, kaderden bahsetmiş, kaza ve kader, cüz'i külli iradeden bahseden bir yazı. Hangi çıkarımda bulunabilir demiş. Enes, kader gerçekleşmiş, kaza henüz gerçekleşmiş olaylar mıydı? Hayır, tam tersi, kaza gerçekleşmiş, kader belirli ama henüz gerçekleşmemiş olan. Peki cüz'i külli iradeyi nasıl ayırt edebiliriz? Seçme hakkımız varsa insan iradesidir. Yani cüz'i müdahale edemiyorsa külli demiş Emre. Emre Enes'in sorunu doğru cevaplar vererek onu bilgilendirmiş dersek doğru demiş oluruz. Emre'nin cevapları doğrudur. 10. sorunun cevabı da Ceyhan olmuş oluyor.